Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün konuşacağımız konu insanların, çalışanlarımızın teşviklerle, desteklerle nasıl motivasyon sağlanabileceği ile alakalı ve bununla alakalı olan yanlış bilgileri konuşuyor olacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. yirminci yüzyılda insanların insanları teşvik etme, çalışanlarını teşvik etme anlayışı çok farklıydı. Yani sadece işte ödüller verilerek insanları motive edeceklerini düşünürlerdi. İşte senede bir defa pikniğe götürerek insanları motive etmeye çalışırlardı. Ve dolayısıyla e, havuç gösterirlerdi, bir de sopa gösterirlerdi. Ve bu havuçla sopayla beraber insanları daha fazla çalışmaya, daha çok çalışmaya teşvik etmeye çalışırlardı. Peki bugünün zamanında bunlar doğru mu? Bugün artık insanlar gerçekten havuçla mı çalışıyorlar, sopayla mı çalışıyorlar? Bunları şu anda sizin takdirinize bırakıyorum. Şu anda iki bin yirmideyiz ve bugünün dünyasına baktığımızda bunlar artık gerçekten de çok uzak. üçüncü, beşinci dünya ülkelerinin artık e, alışkanlıkları diyebiliriz. O bakımdan bunun ne kadar yanlış olduğunu bugün e, bunların hepsini detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Şimdi öncelikle e, bir deneyden bahsetmek istiyorum. Biz buna mum problemi diyoruz. Mum problemini bilim insanı çıkarıyor bin dokuz yüz kırklı yıllarda ve bu problemi insanlara sunuyorlar. Şöyle bir çalışma yapıyor insanlar. Diyor ki şöyle bir mum bırakıyorlar. Şunlar raptiye. Şöyle yazalım. Bunlar raptiye. Şöyle bir mum. Mumumuz var. Bir de kibritlerimiz var. Şimdi iki tane e, denek grubunu ayırıyor. A grubu ve B grubu diye iki gruba ayrılıyor bunlar. Ve gruplara diyorlar ki, birinci gruba diyorlar ki A grubuna, bu da B grubu olsun. A grubuna diyorlar ki size, sizden bir ricam var. Olay şu. Bunu, mumu duvara, yere damlamayacak bir şekilde nasıl monte edebilirsiniz? Soru bu. Şimdi A grubuna diyorlar ki eğer bunu ne kadar çok hızlı yaparsanız size o kadar çok ödül vereceğiz. Yani şöyle yüzde yirmi beş ortalama yüzde yirmi beş daha fazla hızla yaparsanız beş dolar vereceğiz. Eğer en hızlısını yaparsanız yirmi dolar vereceğiz diyorlar. Dolayısıyla baktığınızda burada bir ödül var. İnsanları teşvik etmekle alakalı bir ödül var. B grubuna diyorlar ki normal.
Yani biz sizden bir insanın, bir kişinin bu problemi ne kadar sürede çözebildiğini ortalama olarak görmek istiyoruz diyorlar. B grubuna böyle bir çalışma, A grubuna da ödül verilerek işte hızınıza bağlı olarak bunu daha hızlı yapmanızla alakalı bir teşvik ne oluyor? Veriliyor arkadaşlar. Peki ortalamada bunu tabii on dakika kadar insanlar ortalama olarak bunu çözüyorlar. Çözüm ne? Çözüm arkadaşlar, şimdi düşünsenize, yani birincisi insanların aklına raptiye geliyor. Raptiye ile mumu birleştirip duvara yapıştırmaya çalışıyorlar, olmuyor. Sonra mumu kibritle yakıyorlar ve mumun damlalık, damlacıklarını duvara yapıştırarak yapışabileceğini düşünüyorlar. Ve en sonunda bunların hiçbiri olmayınca artık on dakikalık bir zamanda raptiye kutusunu montajını yapıyorlar. Şöyle söyleyelim. Şurası duvar. Bu raptiye kutusunu şuraya raptiyeliyorlar duvara. Mumu da buraya dikiyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla duvara monte olmuş oluyor. Peki soru şu. A grubu gerçekten de bunu istenilen ödülle e, nazaran daha iyi yaptı mı, daha hızlı yaptı mı diye baktığımızda kesinlikle daha normal yaptı. Hatta daha üç buçuk daha fazla geride yaptı diğerlerine göre baktığınızda. Yani dolayısıyla burada insanlar bu ödülden dolayı çok muhteşem bir şekilde çalışma yapmadılar. Sonra ikinci bir sistemle beraber aynı deneyi farklı bir şekilde soruyor bilim insanı. Diyor ki mesela yine A ve B grupları var, yine ödüller var burada. Ama burada ayrılan bir durum var. O da şu. Kutuyu, raptiye kutusunun içerisinde, kutunun içerisinde burada mum var. Burada yine kibritlerimiz var. Soruyu aynı şekilde söylüyorlar. Diyorlar ki şimdi mum problemini e, bu kutuları vererek raptiye kutusu, bir sefer raptiye kutuları raptiye kutusunun içerisinde, biraz önce dışarısındaydı. İçerisinde mumumuz var ve burada kibritlerimiz var. Aynı gruplara diyorlar ki siz ne yapın? Tekrar bunu aynı şekilde yapın. Ödüllerimiz var, cezalarımız var. Şimdi burada baktığınızda Kim daha yetkin çıkıyor diye. B grubu daha yetkin çıkıyor. B grubu daha problemi hızlı bir şekilde çözebiliyor. Çünkü A grubu ödülle ödüllendirildiği için, bir ödül verildiği için tamamen bir şeye odaklanmaya çalışıyor. Odaklanmaya çalışıyor ama burada şimdi burası daha basit. Yani burada zaten kutuyu bir ürün olarak, bir malzeme olarak görebilirsiniz. Fakat burada kutunun içerisinde raptiyeler olduğunda hani bunun için sağ beynin çalışması gerekiyor. Hayal kurmanız, yaratıcı problem çözme üzerine kurgular kurmanız gerekiyor. Yani problemi biraz daha farklı bir yerden yakalayabilirsiniz cevabını. Ama burada ödülde olduğu için, insanlar ödüle odaklandığı için, daha hızlı yapmaya odaklandığı için göremiyorlar bunu. Göremedikleri için de ne yapıyorlar arkadaşlar? Başarısız oluyorlar. Bunu hiçbir zaman ve ödül verilmeyen ama bu problemi alın çözün denildiğinde insanlar B grubu hayal kurarak, çünkü onların bir acelesi yok, bir süresi de yok. Hayal kuruyorlar, daha hızlı problem üretmeye, bazı şeyleri görmeme ile alakalı engellerin hiçbirine takılmıyorlar ve dolayısıyla arkadaşlar daha başarılı oluyorlar. Şimdi bunu yorumlayacak olursak olay şudur. Eğer insanlara her şeyi gözüken net bir şekilde bir iş verdiğinizde bu işi insanlar hiçbir yere bakmadan odaklanarak gideceği bir yol gösterdiğinizde, buna ödül verdiğinizde bunda başarı sağlayabiliyorsunuz. Bunda problem yok. Çünkü her şey net. Mesela işte bir vida sıkılacak, o vidayı sıkıyorsunuz. Vida ve sıkılacak yer belli, tornavida belli, her şey belli ise bunun biraz daha zamanını ne yapabilirsiniz? Zamanını e, hızlandırabilirsiniz. Biraz daha teşvikle işte bin tane civata sıkacakken bin iki yüz tane sıkabilir, bin üç yüz tane sıkabilir. Eğer teşvik burada e, net bir şekilde ortaya konulursa. Ama yaptığımız çalışmalarda şunu görüyoruz. Eğer insanlara problemlerle karşı karşıya kaldıklarında, şirketler, firmalar üretimde bir problemle karşı karşıya kaldığında, pazarlamada bir problemle karşı karşıya kaldığında, markalaşma süreçlerini nasıl yöneteceğiz diye bir soruyla karşı karşıya kaldığında, nasıl ihracat yapacağız, nasıl insanlarla iletişim kurup onlara ürünlerimizi satabiliriz gibi böyle çok karışık problemlerle karşı karşıya kaldığımızda arkadaşlar ödül burada hiçbir işe yaramıyor. Ödül bunları görmemizi engelliyor. Bunu biz iş hayatına baktığınızda mesela işte pazarlamaya bakın, bir ürün satacaksınız. Ve pazarlama çok girift, çok dinamik ve çok zor bir iştir, hepiniz biliyorsunuz. Ve insanlara ödül verdiğinizde Yani çünkü e, o ödülle beraber, çünkü net olmadığı için, çok iyi pazarlamanın e, dinamikleri farklı olduğu için, yol da çok net olmadığı için, yani ne kadar ödül verirseniz verin orada ciddi problemler yaşayacaksınız. Neden? Çünkü net, açık, seçik ortada bir şey yok. Yani bir de kafasını çalıştıracak bir şey, yani ödüle odaklanmış, e, onu satmaya çalışıyor sadece. Nasıl satarım, daha farklı nasıl satarım sorusuna kendisini soramayabiliyor. Bu bakımdan baktığımızda insanlara ödülleri e, verdiğiniz işlerde mutlaka her şeyin net olması gerekiyor ve e, sizler de biliyorsunuz ki artık dünyada her şeyin net olduğu bir organizasyondan bahsetmek çok söz konusu değil. Her şeyin karışık olduğu, her şeyin çok dinamikli, çok farklı problemlerle karşı karşıya geldiğimizi, e, belli bir kesim olarak üretimlerde, bazı işlerde sabit işlerin, işte yazılım gibi, finans gibi böyle net olan rakamları, net olan işlerde belki ödüller olabilir ama yüzde ondur belki yüzde yirmidir bunlar ama yüzde sekseni arkadaşlar baktığınızda ne oluyor? yüzde sekseni ciddi anlamda artık sağ beyni kullanan, yaratıcı, daha dinamik,